Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 7 Temmuz 2024 Pazar görüldüğü üzere saat 22.42 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Koton mağazacılık hissesi Koton olacak. Koton'a geçmeden önce BIST 100 hakkında kısa birkaç kelam edelim. 5 Temmuz 2024 Cuma gününü BIST 100 endeksi 10.851 puandan kapatmıştı. Kısmi negatif. Seans açılışında 10.950 puan seviyesini test etmişti. Ardından peyderpey gelen satış doğrultusunda bu seviyeden gelen satışta peyderpey geri çekilmişti. Ve alçalan tepeler halinde düşerek saat 17.15'te 10.800 puanın altına sarkmıştı. Bu noktadan gelen tepki alımlarıyla önce 10.800'ün üzerine ve ardından da 10.850 puanın üzerine sıçrayarak gün kapanışını yaptı BIST 100 endeksi. Koton hisse ise maalesef düşmeye devam ediyor. Günlük bazda %1,02 seviyesine değer kaybetti ve 21 lira 30 kuruştan kapanışını yaptı gün ve hafta bazında. Zira 5 Temmuz 2024 Cuma günü Temmuz ayının ilk haftasının son işlem günüydü. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 21 lira 18 kuruştu Koton paylarının. Görmüş olduğu en yüksek seviye ise 21 lira 74 kuruştu. Ağırlıklı fiyat ortalaması 21 lira 39 kuruş olarak gerçekleşti. Bu ağırlıklı fiyat ortalamasında maalesef 9 kuruş altında gün kapanışı yaptı. Görmüş olduğu gün içi en düşük seviye olan 21.18 maalesef hissenin görmüş olduğu bugüne değin görmüş olduğu da en düşük seviye olarak kayıtlara geçti. Bilindiği üzere 30,5 lira seviyesinden halka arz edilmişti. Bu seviyeden neredeyse %30 seviyesinde değer kaybetti hisse ve 21.30'a kadar geri çekildi. Halen hemen hemen her gün görmüş olduğu en düşük seviyeyi bir kez daha yineleyerek yoluna devam ediyor aşağı yönlü. Açıkçası şirket de biraz daha sorumluluk alması gerekiyordu diye düşünüyorum. Halka açık konumda 136,5 milyon lotu var. Siz bu hisseyi 30,5 liradan halka arz ettiyseniz evet, ardından biraz fiyat istikrarı için çaba gösterildi. 17 milyon lot kadar da geri alım yapıldı ama yeterli olmadıysa bir süre daha geri alım yapmaları gerekiyordu. Eğer sizin hisseniz lot başına 30 lira yapıyorduysa neden %30, %33 eridiğinde bu hisselere müdahale etmiyorsunuz? Hisseniz bu kadar ediyorsa o zaman halka arzdan elde ettiğiniz gelirin büyük kısmını kullanacaksınız ve hissenizin buralara düşmesine izin vermeyeceksiniz. Bunu sadece Koton üzerinde söylemiyorum.
Lilak olsun, son dönemin Efor Çay olsun, Horoz olsun, Seymen hisse, Yiğit hisse, Özyaşar, Alkılıç, Onur Yüksek Teknoloji, hadi o nispeten pozitif gitti diyelim, 49.5'tan 68'lere gelmiş şu an. Hareket Proje, Koç Metalurji, bunların tamamı Rönesans Gayrimenkul hissesi, Rıgyas, Entra daha önceden, AVPGY, bu hisselerin tamamı maalesef halen halka arz fiyatının altında işlem görüyor. Şirketler kendi lotlarını halka arz fiyatının altına düşmesine izin vermemeleri lazım. Zira öbür türlü bireysel yatırımcının borsaya olan güvenini bir daha sağlayamazlar. Sizin lotlarınız bu kadar ediyorsa o zaman bu hisseler niye buralara düşüyor diye sorar yatırımcı, ki soruyor da. Tekrar istatistiki verilere dönecek olursak 5 milyon 475 bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Cuma günü özelinde Koton paylarının, bunun da TL karşılığı 117 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Biraz önce söylediğim gibi halen ağırlıklı fiyat ortalamasının altında kalmaya ve görmüş olduğu en düşük seviyeyi yinelemeye devam ediyor maalesef. Gelen bir kapı vardı 5 Temmuz 2024 Cuma günü saat 16.13 dolaylarında. Bu kap dahi hisseyi yükseltmeye yetmedi. Anımsanacağı üzere onaylı izahnamesinde Macaristan pazarına açılacağını duyurmuştu Koton. Bununla ilgili bir kap göndermiş. Sermaye Piyasası Kurulu onaylı izahnamemizde de yer verildiği üzere Macaristan pazarına 8 mağaza ile güçlü bir giriş yapma planı kapsamında şirketimiz ile Macaristan'ın önde gelen gayrimenkul yatırım fonu Adventum arasındaki işbirliğine dair imza töreni bugün gerçekleşmiştir. Şirketimizin bu yılın son çeyreğinden başlayarak 2025 sonuna kadar Macaristan'da açmaya planladığı 8 mağazadan 3'ünün Budapeşte'de olmak üzere Adventum'un yönettiği AVM'lerde de yer alması söz konusu işbirliği kapsamında gerçekleşecektir. Konuya ilişkin basın açıklamasına internet sitemizden yer alan basın bülteni ve duyurular sekme konulmuş buraya link bölümünden ulaşılabilir denilmiş. Bu kapa rağmen yukarı yönlü hareket edemediğini halen hissenin söyleyebiliriz. 5 Temmuz seans açılışından önce gelen bir kap bildirimi var. Bu zaten halka arz olan hisselerde rutin atılan değerleme raporu. Halka arz fiyatının belirlenmesinde esas alınan varsayımlara ilişkin değerlendirme raporu. Bunda da PDF'i var, göz atmak isteyen arkadaşlar için rutin bir kap olduğunu söyleyelim. Bundan bahsettikten sonra Koton özelinde bir soru gelmiş, ona cevap verelim kısaca. Bedelli bedelsiz sermaye artırım durumu ne olur şeklinde. Şimdi arkadaşlar zaten yeni halka arzlardan biri olduğu için Koton hisse şu anda bedelli bedelsiz sermaye artırımından söz edilemez. Neden edilemez? Onaylı izahnamesinde bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmama taahhüdü vermiş durumda şirket. Bu nedenle yasal olarak 2025'in ilk çeyreğine kadar zaten bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapamaz. Seneye de zaten eğer Allah ömür verir de bir arada olursak Tekrar bakarız bu duruma. Umarım o zamanlara tekrar hisse yükselişe geçmiş olur da şu halka arz fiyatının bir an önce üzerine çıkar diyelim ve gelelim AKD'sine. AKD'si ne durumda hisse düşerken AKD düzeliyor mu? 5 Temmuz 2024 Cuma günü AKD'si ne durumda bakalım. Alım tarafında tacirleri görüyoruz. İlk sırada 168 bin lot. İş yatırım 157 bin lot. Halk yatırım 95 bin lota yakın. Midas Menkul 77 bin lota yakın. Deniz yatırım 62 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 316 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satış tarafına baktığımızda Ünlü Menkul ilk sırada 339 bin lot. Ak Yatırım 226 bin lot. BOFA 85 bin lota yakın. HSBC 82-83 bin lot. Info Yatırım 53 bin lota yakın. Ve diğer aracı kurumlarda 90 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere maalesef satış tarafı daha güçlü. Ünlü Menkul ve Ak Yatırım öncülüğünde satılan mallar özellikle piyasaya biraz dağılmış gibi görünüyor. Diğer aracı kurumlar burada 316 bin lot iken satış tarafında sadece 89 bin lot. Ünlü Menkul, Ak Yatırım ve BOFA'nın toplamı %76, %77'yi buluyor neredeyse. Ardından gelen kurum yine HSBC. Daha çok maalesef kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görüyoruz satış tarafında ağırlıklı olarak. Alım tarafında ise daha çok bireysel yatırımcıların ve onların da dağınık şekilde kümelendiğini görmekteyiz. Olumlu bir AKD dememiz doğru olmaz maalesef. Bu da zaten hissede düşüş olarak yansımış durumda. Günlük bazda %1'den fazla düşmüş. Açıkçası eğer şirketten olumlu bir KAP bildirimi, çok olumlu bir haber ve benzeri gelmezse bugün ya da yarın sabah seans açılışına kadar maalesef bu AKD hissenin bir miktar daha geriye çekilmeye meyilli olduğu izlenimini veriyor. Bu nedenle her zaman söylediğimi tekrarlayayım. Paranızı 3'e 4'e 5'e bölün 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 minimum. Yedek akçe her zaman bulundurun. Borsada aklınıza gelmeyen başınıza gelir. Bunu da zaten son dönemde maalesef borsa kafamıza vura vura tabiri caizse bir kez daha gösterdi, öğretti. Kademeli alım satım yapmayan kişiler zararda beklemeye ya da amiyane tabirle kol kesip çıkmaya mecbur kalıyorlar. Bunu yaşamak istemeyen kişiler mutlaka parasını bölmeli, yedek akçe bulundurmalı. Maraş depremleri olduğunda dahi borsayı kapatmadıklarını ve 3 gün üst üste taban yediğimizi unutmayın, aklınızdan çıkarmayın. Bu gibi ekstrem kötü durumlar için dahi kenarda köşede yedek akçeniz bulunsun. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar. Yarın için ve haftanın diğer günleri için şimdiden herkese bol kazançlar dileyelim. İyi akşamlar.